Arkadaşlar merhabalar. Şiir türleriyle karşınızdayım. Ayrıca anıyı da bugün bitireceğiz. Hazırsanız şöyle bir başlayalım. Arkadaşlar lirik şiir demek şu demek. Aşk, ayrılık, sevgi, ölüm, özlem gibi konulardan bahsediyorsa lirik şiir diyeceksiniz. Ve ilk temsilcisi dünya edebiyatının Safo'dur. Türk edebiyatında kimler? Yunus Emre, Fuzuli, Faruk Nafiz Çamlıbel'dir. Şimdi gelelim epik şiire. Epik şiir arkadaşlar savaş, kahramanlık, yiğitlik, yurt sevgisi gibi konulardan ben bahsediyorsam epik şiir diyebilirim. Ve ilk örneğini Homeros veriyor ama eski Yunan'da epos demiştir buna. Yani epikten atılı epos. Şimdi bu tarzda kimler yazmış peki? Köroğlu yazmış, Dadaloğlu yazmış, Fazıl Hüsnü Dağlarca yazmıştı arkadaşlar. Şimdi geldim diğer şiir türlerine. Didaktik şiir, öğüt ve bilgi verir. Yusuf Has Hacib'in Kutadgu Bilig'i bu tarzda yazılmıştır. Satirik şiir, bireyin veya toplumun aksaklıklarını dile getiren şiirlerdir. Yani burada Seyrani, Nefi gibi divan edebiyat şairleri bu tarzda yazmıştır arkadaşlar. Geldim pastoral şiire. Doğa güzelliklerini, kır yaşamını anlatan şiirlere pastoral şiir diyorum. Yalnız bir iki tane kavram bilmemiz lazım. İdil doğa yaşamını anlatır. Eklog çobanların karşılıklı konuşmasına dayanır arkadaşlar. Şimdi geldim anı türüne. Arkadaşlar anı dediğimiz zaman aklımıza şu gelmeli. Diğer adı hatıra. Bir kimsenin kendi yaşadığı veya şahit olduğu olayları, bunlar hakkındaki duygu ve düşüncelerini yazdığı esere ne diyormuşum? Anı diyormuşum. Peki özellikleri nelermiş? Öznelmiş, evet. Birinci veya üçüncü kişi anlatım olabilir mi? Evet. Demek üçüncü kişinin ağzından da anlatabilirmiş anı. Olaylar içten bir anlatımı olur mu? Evet. Çünkü özneldir değil mi? Yaşananların üzerinden belli bir zaman geçtikten sonra kaleme alınır. Evet. Dönemin önemli olaylarını içerdiği için tarihi belge işlevi görebilir mi? Evet. Mesela milli mücadelede Atatürk'ün anıları vesairesi değil mi? Tarihi belge niteliği görebilir. Ve görmüştür de. Anılar yaşayan kişi tarafından veya başkası tarafından yazıya geçirilir arkadaşlar. Bunu da şey yapalım. Şimdi geldim anının tarihi gelişimi. Arkadaşlar sekizinci yüzyılda yazılan Göktürk kitabı edebiyatımızda anı türünün ilk örneği değildir. Burada ben yanlışlık yazmışım arkadaşlar. Anı türü özelliği taşır. Ama ilk örneği değildir. Tamamen anı olmadığı için. Burayı çarpı atıyorum. İlk anımız Babür Şah'tır. Babür Şah'ın yazdığı Babürname adlı eser bizdeki ilk örneğidir. Muallim Naci Ömer Çocukluğu anı türündedir. Halide Nusret Zorlu'dan Benim Küçük Dostlarım anı türündedir. Aynı zamanda Ziya Paşa'nın Defter-i Amal anı türündedir. Var da var anı türünde arkadaşlar. Şimdi Halide Nusret Zorlutuna'ya geldim. Arkadaşlar Türkçe öğretmenliği yapmıştır. İlk eseri Küller adlı romanıdır ve E, kadın yazarlar arasında kadın yazarın önünü açan bir kişidir. Vatan sevgisi yazan en önemli teması. Peki hangi eserler var anı türünde? Bir devrin romanı. Benim Küçük Dostlarım anı türünde. Yalnız Geceden Taşan Dertler ise şiir türündedir. Bunları da bilelim. Şimdi geldim Yakup Kadri Karaosmanoğlu. Arkadaşlar, romanlarını Tanzimat'tan Cumhuriyet'e kadar olan değişimi anlatmıştır. Yaban, Kiralık Konak gibi romanları vardı. Yalnız ben anı türünü anlattığım için çok girmedim romanlarına. Anı türünde Zoraki Diplomatı var. Anamın kitabı var. Vatan Yolunda var. Politikada kırk beş yıl var. Gençlik ve Edebiyat Hatıraları adlı eserleri yazmıştır anı türünde, bunu unutmayalım. Şimdi gelelim Falih Rıfkı Atay'a. Arkadaşlar dili kusursuzdur. Anlatımı etkileyicidir. Gezi, anı, fıkra yani köşe yazısı türlerinde eserler verdi. Yalnız hangi eserler daha önemli? Bunları yazalım. Bunların hepsi anı türünde bakın arkadaşlar. Ateş ve Güneş, Zeytin Dağı, Çankaya, Mustafa Kemal Mütareke Defteri, Mustafa Kemal'in ağzından Vahdettin gibi, Atatürk neydi gibi daha birçok eseri var arkadaşlar. Bunlar anı türündedir. Bunları mutlaka bilelim. Ben şimdi size bazılarını yazdım. Çünkü bir paragraf verildiğinde Falih Rıfkı Atay'ı soruyorsa bu eserlerden birini mutlaka verir anı türünde arkadaşlar. Şimdi bir de bazı kavramları bilmemiz lazım. Biyografi tanınmış bir kişinin hayatının başkası tarafından anlatılmasıdır arkadaşlar. Otobiyografi kişinin kendi hayatını anlatmasıdır. Günlük, gün içinde yaşananların günü gününe tarih atılarak yazılmasına ne diyormuşum ben? Günlük diyormuşum arkadaşlar. Evet, anı türünü ve şiir türlerini bugün bitirmiş olduk. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.